Değerli arkadaşlar merhabalar. Ukrayna'da işler karışıyor. Saha karışıyor, masa karışıyor. Her şey karışıyor. Sabotajlar. Yani e, artık iş Arap saçına dönmüş durumda. Tabii herkes birbirini suçluyor burada. E, günah keçisi, baş günah keçisi de Rusya ilan edilmiş durumda. Bakın, birileri bu savaşın sürmesini istiyor. Şimdi tek tek kim neden bu savaşın sürmesini istiyor konuşacağız arkadaşlar. Ama önce savaşa gelelim. Savaşı kısaca bahsedelim. Şöyle e, doğu kısmında, Ukrayna'nın doğu kısmında çarpışmalar devam ediyor. Cepheyle ilgili zaten ayrı videolar paylaşıyoruz. Ukrayna uzun menzilli A B D füzelerini ateşledi. Tabii nasıl bir etki oluşturdu şu anda bilemiyoruz. Ancak şunu söyleyeyim. E, savaş ciddi kızışmış durumda. E, Rusya'nın sahada kesinlikle şu anda başarısı var ve bu da Avrupa'yı panikletmiş durumda. Trump yeni bir plan hazırladı. Barış planı. Gizli bir barış planı olduğu söyleniyor ama büyük ihtimalle e, tahmin edebiliyoruz. Yani Kırım'ın Rusya'ya verilmesi, Donbas'ın Rus kontrolüne verilmesi, Ukrayna ile ilgili bazı güvencelerin verilmesi vesaire, Ukrayna'nın NATO üyesi vesaire olmaması. E madem bu olacaktı, o zaman neden savaş yaptınız? Yani Avrupalılar diyorlar ki Trump'a, ya biz de dahil edin bu işe. Yani sadece işte siz Rusya ikiniz konuşmayın bu işi. Bizi ve Ukrayna'yı dahil edin ki barış planı gerçekten amacına ulaşsın. Çünkü birileri dediğim gibi arkadaşlar barış istemiyor. Hemen bakalım kim barış istemiyor. Trump yönetimine rağmen Pentagon barış istemiyor. Amerikan aklı barış istemiyor. Çünkü Amerika Baltıklardan tutun Karadeniz'e kadar bir hat çizme, çizmek istiyor. Burada stratejik bir hattın peşinde. İşin içinde Karadeniz var, işin içinde Batı Karadeniz var, Ege var. Hatta Girit'ten şöyle bir yay çizelim ve ta Baltıklara kadar. iki bin on dokuzda bu NATO programına da alındı bu arada. Baltık ülkelerinin NATO'ya alınması, hatta Finlandiya'nın NATO'ya alınması meselesi de bununla alakalı. Bu hem bir enerji koridoru, hem bir stratejik koridor, hem de bir Rusya'yı engelleme koridoru olarak düşünebilirsiniz. Bunun içinde İngiltere de var. Ama İngiltere'nin ayrı planı da var. İngiltere Baltık ülkeleriyle farklı bir yola girmek istiyor. Onlarla stratejik işbirliği yapmak istiyor. Rusya burada İngiltere önünde çok büyük bir tehlike. Yani sürekli bakın Rus istihbarat gemisi İngiliz karasularına girdi. Yani İngiltere bunu yaşamak istemiyor. Rusya'nın olabildiğince gücünü kırmak istiyor. Rusya Ukrayna'da ne kadar debelenirse İngiltere için o kadar iyi bir şey. Onun için İngiltere bu savaşın bitmesini istemiyor. Peki Peki Amerikalılar? Amerikalılar dediğimiz gibi arkadaşlar bu savaşın aslında e, her ne kadar Trump bitmesini istese de Amerikalılar da aslında Pentagon da bu işin çok bitmesini istemiyor. Stratejik olarak Rusya'nın burada prestij kaybı, asker kaybı ve en önemlisi strateji kaybı yaşamasını istiyorlar arkadaşlar. Burada Avrupalıların milyarlarca dolar silah programlarını Amerika üstlenmiş durumda ve Amerika bunları satıyor. Tabii silah satışlarından da gayet memnun. Bunun da düşmesini istemiyor. Aynı zamanda çok önemli bir şey daha var. Rusya-Ukrayna meselesinden dolayı Avrupa Birliği güvenlik e, meselesinden dolayı bir türlü e, Amerika'dan bağımsız politikalar üretemiyorlar. Bunu istemiyor işte Amerika ve Pentagon. Ne, neden? Çünkü Berlin ve Paris ekseninin oluşmasını istemiyor. Stratejik özerkliğinin oluşmasını istemiyor arkadaşlar. Burada çok net. Her ne kadar Trump yönetimi e, bunu dediğim gibi bitirmek istese de Pentagon, bakın en son Tomahawk'lara da onay verdiler. Topu Trump'a attılar. Bakalım Trump ne karar verecek? Arkadaşlar başka kim istemiyor peki? Başta Almanlar ve Fransızlar aslında bu savaşı istemiyorlardı. Hatta işte Ruslarla Macron defalarca gitti, Rusya'ya gitti geldi. Ee, Almanya bu işi dediğim gibi hani bir NATO projesi haline dönüştürmek istemediler. Gerilimi arttırmak istemediler. Savaşı bir an önce görüşmeler yoluyla bitirmek istediler. Defalarca bunu denediler ama yenik düştüler. Neden? İngiltere Amerika blokuna yenik düştüler. Pentagon blokuna yenik düştüler arkadaşlar. Başka kim istemiyor? Baltık ülkeleri istemiyor. Sıranın kendilerine geleceklerini düşündükleri için, Putin'in kafasındaki imparatorluk hayali olduğu için diyor ki sıra er ya da geç bize gelecek. Onun için Rusya'nın zayıflaması onların çok işine yarar. Finlandiya nitekim aynı şekilde kim istemiyor? Romanya, Polonya savaşın bitmesini istemiyor. Siz bakmayın öyle Ukrayna'ya destek verdiklerini falan, Ukrayna'nın kesinlikle yenmesi gerekir falan dediklerine. Amaç Ukrayna'nın yenmesi falan değil. Amaç burada Rusların olabildiğince debelenmesi, olabildiğince oyalanması. Çünkü onlar da sıranın kendilerine geleceğini düşünüyorlar. E, Polonya'dan açıklamalar geliyor sürekli. Polonya Dışişleri Bakanı açıklamalar yaptı. İşte Başbakandan vesaire çok e, önemli açıklamalar, sert açıklamalar da geliyor ki nitekim e, özellikle demir yoluna olan sabotajdan dolayı. Ben bunu daha önce de söyledim. Bakın bu Rus sabotajı da olabilir. Tabii ki Rusya gözdağı da verebilir. Polonya ya hem burada provokasyonlar da yapabilir ama Avrupa Birliği ve buradaki ülkeler de provokasyon yapabilir. Yani bunu daha önce de söyledim. Baltıklar'da, Polonya'da provokasyonlar olacak. Hem Rusya yapacak hem diğer taraf yapacak. Bu artık bir psikolojik savaşa da dönüşmüş durumda arkadaşlar. Rusya bu işin evet bitmesini istiyor ama kendi istekleri doğrultusunda bitmesini istiyor. Kırım kesinlikle bunu tartışmak istemiyor. Donbas tartışmak istemiyor. Hatta orada Ukrayna'da Avrupa Birliği'nin e, askerlerini de istemiyor. Aynı zamanda kesinlikle NATO'ya katılacak bir Ukrayna'yı varlık mücadelesi olarak görüyor. Bunu istemiyor arkadaşlar. Yani Rusya'nın aslında istekleri net. Ama acaba diğer taraf bu istekleri karşılayacak mı? Zelenski buna karşı çıkmış hemen. Zelenski yeni bir plan hazırlamış. Yani yeni bir plan hazırlasan ne olacak? on tane plan hazırlasan da Ruslar buna onay vermedikten sonra. Onay vermeyecekler tabii ki. E, Avrupa yine işin içinde. Farklı planlar hazırlamaya çalışıyorlar. Olmuyor arkadaşlar. Yani Rusların istekleriyle e, Avrupalıların istekleri ve Zelenski'nin istekleri birbirine uymuyor. Uymadığı için de ben şu anlık en azından barışın mümkün olmadığını, bilek güreşinin devam edeceğini, birkaç ay daha çatışmaların şiddetleneceğini, devam edeceğini düşünüyorum. Avrupa aynı zamanda günah keçisi olarak şu anda ekonomik zorluklar, ekonomik tablo, halklara neyi açıklayacaklar? Kimi günah keçisi olarak gösterecekler? Tabii en kolay yöntemi uygulayacaklar. Ruslar diyecekler. Ah şu Ruslar diyecekler. Her şeyin başı onlar diyecekler. Ve Rusları suçlayacaklar tabii ki doğal olarak. Ve bir düşmanlaştırma projesi oluşturacaklar. Yani A B'nin başka hikayesi de kalmadığı için A B ülkelerinin, A B birliğinin bozulmaması için, bölünmemesi için bir Rusya hikayesi oluşturulacak. Yine milyarlarca dolar güvenliğe aktarmak için, silah sanayiyle ekonomiyi çevirmek, ayakta durabilmek için ve yeni bir ordu sistemi ve silahlanma yarışı, silahlanma programı başlatmak için tabii ki Ruslara hedef gösterecekler ve e, korku pompalayacaklar. Amerika da böylece korku pompalıyor çünkü milyarlarca dolar silah satışı gerçekleştiriyor. E, SAFE programı bundan işte, SAFE programı bundan dolayı başlattılar arkadaşlar. Drone kalkanı ne derseniz deyin. Avrupa kendine bir düşman bulmuş durumda. Bir hikaye yazıyor. Amerika ayrı hedefleri, istekleri var. E, ve İngiltere'nin ayrı hedef ve istekleri var. Buradan barış çıkar mı? He, buradan barış çıkmaz arkadaşlar. Yani e, olabildiğince Rusya'yı, Rusya'nın damarına basmaya çalışacaklar. Olabildiğince Rusya'yı zorlamaya çalışacaklar ve yani uzatmalara oynayacaklar. Savaş zaten aslında şu anda bitmiş durumda. Ha, bu kabullen, kabullenilmiyor sadece ve e, Silah baronları da aynı zamanda onlar da kabullenmiyorlar. E, demode silahlar, eski silahlar, artık günü geçen silahları kullanmaları gereken savaşlar lazım. Bunun için de Ukrayna ya da test edilmesi gereken silahlar lazım. E, e, bunun için de Ukrayna sahası tabii çok önemli bir saha. Yani Ukrayna şu anda küresel aktörlerin, devletlerin bilek güreşi sahasına dönmüş durumda. Filler tepişiyor, Ukrayna halkı eziliyor arkadaşlar. Herkese iyi günler.